Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone sonra yanında zilleri açalım, video, videoyu haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım. Videonun altına <clears throat> yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bugün size kasalar hakkında, çeşitlerini hakkında size bilgi vereceğim. Kasalar. Kasa nedir? Kasa ekran dışında bilgisayar oluşturan tüm donanım bileşenlerin içerisinde barındıran plastik ve metal bile, bilesen, bilesen, bileşiminden oluşan kutudur. Kasa içerisine sürücüler, anakart, güç kaynağı ve fan doğrudan vida ile bağ, bağlayarak monte ettiler. Diğer donanım kartları işlemci ve RAM anakart üzerinde monte ederek dolaylı olarak kasa içerisine montaj edil, ettiler. Kasa içerisinde donanım yerleş, yerleştirirken optik sürücüler, disket sürücüler ve kart okuyucular mut, mut, mutlaka, mutlakta kasanın ön tarafı taraftaki kapa, kaptalar çıkarılarak ön, önceden kasanın içerisine doğru il, iterilerek takı, tak, takılmalıdır, takılmalıdır. Kullanım açıları açı, açıdan gerek genelde yatay ve dikey olmak üzere iki tip kasa vardır. Kasa çeşitleri. Desktop kasa. Bu kasa tipine masaüstü kasa ismi de verilmektedir. Yatay olup üzerinde genelde ekran komutu komu, ekran ko, komulur, konulur. Böylece yerden tasarruf edilir ve kasa göz önünde olur. Günümüzde çok yaygın değildir.
Mini Tower kasa. Bu kasa tip dikey yapı, yapıdadır. Microflex, Microf, Micro A T X ve A T X anakartlar için uygundur. Tower kasalar içerisinde en küçük yapıya sahiptir. Mini Tower kasa. Bu kasa tip dikey yapıdır. Micro A T X ve A T X anakartlar için uygundur. Günümüzde kullanılan en yaygın kasa tipleridir. Full Tower kasa. Bu kasa tip, tip dikey yapıdadır. En büyük boyutta sahip kasa çeşididir. Micro A T X ve A T X anakartlar için uygundur. Slim kasa. Bu tip kasalar hem yatay hem de dikey olarak kullana, kullanılabilmektedir. Mini Mid Tower kasalar aynı özelliklere sahiptir. H T B C Home T H T R P C kasa. Bilgisayar, T V, D V D, video kayıt cihazı, dijital fotoğraf görüntüleme gibi görevler, görevlerde kur-, kullanmak üzere optimize edilmiş ve L C D panelde sahip modern müzik seti. Günümüzde kasalar doğru kasa model, modeller, modellerine öne, öne daha pahalı olup gelmekte yataydır. Güç kaynağı kaynağı Power Supply. Tüm donanım birimlerinin elektrik enerjisi sağlayan cihazdır. Üzerinde anakart sürücülerin ve kasa içi fanları elektrik enerjisi karşılamak üzere kablo ko, ko, konnektörler vardır. Diğer donanım birimleri enerji anakarttan alır. Güç kaynağı tarihçesi. Güç kaynağı sadece birkaç yıl içinde bilgisayar kasayla birlikte gelen ismi cismi bilinmeyen kapalı bir kutu Çıkıp üstüne uzun uzun konusu, konuşulan çeşitli çeşit çeşit modelleriyle rafları dolduruyor. Bir, bir ürün haline geldi. I M C P C bin dokuz yüz doksan bir yılında piyasaya sürüldü. Yaklaşık altmış volt gücünde bir güç kaynağı sahip. Oysa bugün altı yüz watt gücünde bir güç kaynağı son derece normal karşılanıyor. Güç kaynağı iki yüz otuz volt sehir alternatif akım şebekelere gel, gelirimi on iki beş artı otuz üç artı beş on iki volt gruplarına çevrilen donanım birimlerinde her bir çeşit volt değerlerini taşıyan kablo, kablonun rengi farklıdır. Örneğin siyah, nötr, kırmızı, beş ve sarı on iki watt değerini göstermektedir. Güç kaynağının iç yapısı. Güç gerilim düşün, düşücü transformatör doğrult, doğrultusu köprü, diyot, akım, akımlabit ve gerilir, gerilim kondansatör düzey, düzeyleyici görevlerin göre çeşitli elektronik ve elektrik bileşenlerden oluşur. Güç kaynağı çeşitleri. bir. Standart Off Lines U P S'ler. Elektrik kestiği olduğu sürece aktif olan elektrik veren varken de termi temel yüksek voltaj konusun, ko, konusanın haricinde voltaj değerlen, değer, voltaj dalgalanmadan herhangi bir ayarlama ve düzenleme yap, yap, yapmadan elektrik prizinin takılı olduğu duvarlardan çıkan elektrik akımın direkt olarak P C ve çevre birimleri, birimlerine ulaşmasına izin veren pasif sistemdir. iki.
Lifte interaktif U P S'ler. Line interaktif U P S şehir gelirim kabul edil, edilebilir. Araştırırken Saturday U P S'ler gibi offline modunda çalış, çalışanın sürüdür. Offline sistemlerden farklı olarak gerilimdeki dalgalanmaları engellemek için kontrol mekan, mekanizmasına sahiptir. Yarı elektrik varken oluşturabilecek voltaj dalgalanmasını standby U P S'lerde kontrol etmek edilmekten yine yine interaktif sistemin sistemlerde bu bu dergezkiler dengezkiler regülasyon işlemlerde tabi tutu, tuturlar. üç. Online U P S'ler. Bu tür U P S'lerin dönüşümcülerin her zaman aktiftir. Sistemin ihtiyaç duyduğu elektrik akım duvardaki elektrik hattında gelen ak akımla sürekli besleyen aküler ile sağlanır. Online U P S'ler daha çok endüstriyel alanda daha büyük sistemler kesintisiz ve düzey enerji sağlama amaçlı kullan, kullanılan kullanılır. U P S aküsünün sürekli kullanım halinde olması akünün ömrünü büyük bir ölçüde kısıtlar ve daha fazla elektrik faturasına sebep olur. Evet arkadaşlar, bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Affından arasmadık. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.